Aşağıdakilerden hangisi Namık Kemal'in tiyatro yapıtlarından biri değildir? Gülnihal Tiyatrosu, Akif Bey, Celalettin Harzemşah, Karabela Tiyatrosu arkadaşlar. Ama e, Kanije Muhasarası'na baktığımızda arkadaşlar bu Namık Kemal'in böyle biraz tarih siyasal karışımı bir kitabı olduğunu söyleyebiliriz. Tarihi bir eser, cevabım Denizli. Aşağıdaki özelliklerden hangisi Tanzimat dönemi tiyatrosu için söylenmez? Tiyatro yapıtlarını toplumu eğitmede araç olarak kullanmışlardır. Doğru. Duygu ve hayal bir kenara bırakılarak yapıtlar realist bir yaklaşımla yazılmıştır. Yanlış arkadaşlar. Yani realist dediği gerçekçi bir yaklaşımla ele aldıklarını söyleyemeyiz tabii ki. Bu yanlış olur. Konular genellikle günlük yaşamdan ve tarihten alınmıştır. Zaman zaman geleneksel halk tiyatrosunun da etkisi görülmekte. Tanzimat'ın ilk döneminde, dönemlerinde yapıtlar sahnelenmek üzere yazılmıştır. Bu da doğrudur. Cevabım Bursa. Karagöz oyunu ile ilgili numaralanmış özelliklerden hangisi yanlıştır? Oyunların konularının kim tarafından düzenlendiği bilinmez, doğru. Gösterimi yapan kişiye hayali ya da hayalbaz denir, doğru arkadaşlar. Evet, gösteriyi yapan kişiye, yardım eden kişiye kalfa denir diyor arkadaşlar. Yanlış. Yardımcılarına kalfa denmez arkadaşlar. Ne denir? Mesela yardak denir, dairezen diyebiliriz, çırak diyebiliriz ama cevabım C. Bu oyunda Bebe Ruhi, Zenne, Acem, Yahudi, Çelebi gibi tipler var. Doğru. E, oyun perdesine Küşteri Meydanı adı da verilir. Bu da doğrudur. Cevabım C şıkkı olur. Yukarıda bir bölümü verilen roman ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Şölen bitip de herkes dağıldığında Ahmet Cemil tepe başında Haliç'e bakan bir ağacın altında, mavi bir gökyüzü altında mavi düşlere bakar. Düşlerinde çok ünlü bir şair olmak, bir gazete veya basım evi sahibi olmak, mutlu bir evlilik ve daha neler neler diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Mai ve Siyah, Ahmet Cemil deyince aklımıza Halit Ziya Uşaklıgil'in Mai ve Siyah isimli romanı gelecek. Cevabım E. Bu parçadaki boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Milli Edebiyat döneminde özel tiyatroların yanında nokta nokta kuruluşu tiyatronun gelişmesi açısından önemli bir aşamadır. Güzel Sanatlar Okulu da denen bu okul tiyatro eğitimi verecek, tiyatroyu okullaştıracak bir kurumdur diyor arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemindeki tiyatro. Darül Bedai deriz arkadaşlar. O dönemdeki tiyatronun adına. Cevabım A şıkkı olur.
Bu parçadaki altı çizili fiilimsiler türleri bakımından gruplandırıldığında hangileri dışta kalır? Olduğu ifadesine baktığımızda dık dik sıfat fiildir. Değişmez temel, nasıl temel? Değişmez temel dediğimizde mezmaz sıfat fiil, an ası mez ar dikecekmiş. Bu durumda bir ve üç arkadaşlar aynı. Tutandaki en an ifadesine baktığımızda arkadaşlar an ası mez ar gibi düşünebilirsiniz sıfat fiil. Yaşayıştaki ış iş isim fiil. Edipteki ıp ip arkadaşlar zarf fiildir. Bu şekliyle baktığımızda iki ve dört diğerlerinden farklı, cevabım Denizli. Bu dizelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? üç isimden oluşan bir tamlama olacak arkadaşlar. Gizli oklarla vurulmuş denize vurulmuş deniz arkadaşlar sıfat tamlaması, gizli ok sıfat tamlaması. Denize bir kanat olmuş kıyılar, bir kanat sıfat tamlaması. Bir çizgi sıfat tamlaması, erimiş gözyaşı dolmuş kuyular, burada bir şey yok. Sonbahar mevsiminin en son izi, e, ruha dolmuş dağ gül olmuş kıyılar. Arkadaşlar sonbahar mevsiminin izi olarak düşünmenizi istiyorum. Çünkü burada son sözcüğü sıfattır. Şöyle son yazdım sıfat yazacağıma. Son sözcüğü sıfattır. Ondan sonra en sözcüğü de zarftır arkadaşlar. İkisini aradan çekin. Sonbahar isim mi? İsim. Mevsim isim mi? İsim. İz. Bir şeyin izi var ya, isim. Sonbahar mevsiminin izi ifadesi zincirleme bir isim tamlamasıdır. Zincirleme isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan arasında sıfat, zarf gibi başka sözcükler gelebilir. O zaman cevabım C. Akşamın ruhu olan sevgimizi, akşamın ruhu belirtili isim tamlaması. Uzaktan gelirken derin akisler sıfat tamlaması, geçtiğim yollar sıfat tamlaması. Bunu da eliyoruz. Cevabım C. Aşağıdaki dizilerin hangisinde kurallı birleşik sıfat vardır? Bakalım. Rüyalı beldeler yokuşu. Rüyalı belde bu türemiş sıfattır rüyalı. Bu tenha yol. Tenha yol niteleme sıfatı. Bu işaret sıfatı. Bunu eliyoruz ve bunlar basit sıfatlar çünkü yapım eki almamış. Şimdi tesellisiz ağlayan kalbi, tesellisiz ağlayan kalp. Bunu da eliyoruz. Türemiş sıfat. Ee, bir yer sıfat ama basit sıfat buradaki bir. İlahi bir kızın son niyazı. Son niyaz basit çünkü yapım eki almamış. Silinmiş kuşların beyaz gölgesi. Beyaz gölge arkadaşlar. Beyaz burada basit. Silinmişteki mış miş yapım eki olduğu için türemiş. Bunu da eliyoruz. Güvercin bakışlı sessizlik. Şimdi arkadaşlar güvercin bakış ifadesi kendi içerisinde bir sıfat tamlamasıdır. Sıfat tamlamasına lı, li yapım eki gelip başka bir ismin önüne gelirse kurallı birleşik sıfat olur. Güvercin bakış sıfat tamlaması lı, li yapım ekini aldı bu sıfat tamlaması ve başka bir ismin önüne geldi. O yüzden ne olmuş oldu? Kurallı birleşik sıfat olmuş oldu. Cevabım E şıkkı.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde belirtili isim tamlaması vardır? Hem tamlayan arkadaşlar hem tamlanan ek alacak. Tamlayan ekleri ın, in, un, ün ekleridir. Tamlanan ekleri ı, i, u ve ü ekleridir. Yavru bir ceylanın ürkek ürkek bakışından daha süzgün kıyılar diyor. Ceylanın bakışı arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Başka sözcükler araya girebiliyor. Akşamın ruhunu candan emerek, akşamın ruhu belirtili isim tamlaması. Eylül'ün denizi niçin gözlerin kapanmış rüyasız boş bir kuyuya diyor arkadaşlar. Eylül'ün denizi, bunu da eliyoruz. Hani bazen bana hicranı unut diyen mavi baygın bakışın var, cevabım Denizli. Benim dalgalarda çarpan kalbim, benim dalgalar ya da çarpan kalbim bir şeyler haykırır uzak bir yerden diyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli şıkkı olur. Numaralanmış bu cümlelerin hangisinde sıfat görevli sözcük kullanılmamıştır? Başıboş bir atsız dağlar, tepeler, dereler aştı. Atsız dağlar. Buradaki atsız sıfat tamlaması. Adana şıkkını eliyoruz. Sonunda Erzurum'da yaşlı bir demirci, yaşlı demirci sıfat tamlaması yani yaşlı. otuz yaş, otuz sıfat tamlaması. Ee, devam ediyoruz. Kimse boyun eğmedi. Hı. otuz yaş, yaşlı demirci. Adını bilmediği ülke, pardon şöyle ikiye atlamışız. Adını bilmediği ülke var. Yaşlı demirci var. otuz yaş var burada da. Kimseye boyun eğmedi, gönül borcu olmadı ve ekmeğini taştan çıkardı. Burada sıfat yok. Cevabım E. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Dayak isteyen keçi çobanın değneğine sürünür derken burada fiilimsi var. Fiilimsi varsa bir cümlede ve tek yüklem varsa o cümle yapısı bakımından birleşik. Fiilimsi var, o yüzden ikincisi de birleşik cümle. Ondan sonra C'ye bakıyoruz. C'de fiilimsi yok ve tek yüklem varsa arkadaşlar basit olur. Burada bakın fiilimsi olduğu için birleşik. Burada da fiilimsi olduğu için birleşik. Cevabım C şıkkı olur. Numaralanmış bu cümleler yüklemin türüne göre gruplandırıldığında hangisi dışta kalır? Yüklemin türünü diyorsa arkadaşlar neye bakmanız gerekiyor? İsim mi fiil mi olduğuna bakmalısınız. Kurucu isim değil mi? İlki isim, İ diyoruz. Ondan sonra yazılmıştır, ikincisi fiil. Geçirilmiştir, üçüncüsü fiil. Söylenir, dördüncüsü fiil. Yaymaktır. Buradaki mek mak isim fiildir. Yüklemde fiilimsi varsa o cümle yüklemin türü bakımından isim cümlesi olur. bir ve beş isim, cevabım Bursa.